En son yaptığı olaydan sonra artık açıkçası sizlere bunu açıklama ihtiyacı duyduk.
Yediğimiz darbelerden sonra
Sakın videodan ayrılmayın. Video biraz uzun olabilir çünkü bu mantığı anlamanız lazım. YouTube duyunca sıkıntı yaşatıyor.
çünkü daha bitmedi.
Daha bitmedi. Daha ne yaptılar onu da söyleyeceğim.
Ki tamam.
Bu boş ver ya. Devam edelim. Biz yine anlatacağız çünkü bizi engelleyemezsiniz. Selamünaleyküm dostlar. Bugün normal video attıklarımızın dışında biraz daha isyan içeren, biraz daha sizlere bu medyanın böyle karanlık yüzünü biraz anlatmaya çalışacağım bir video olacak. Çünkü şu anda bulunduğumuz mecra bizlere bir takım bir şeyler yaptı ve bu dönemde, bu süreçte bizler de biraz biriktirdik ve en son yaptığı olaydan sonra artık açıkçası sizlere bunu açıklama ihtiyacı duyduk. Bu zamana kadar çok duymuşsunuzdur. Ne zaman şu meselelerden konuşulsa o videolara bir etkileşim azlığı oluşturuyorlar. Çok etrafta duymuşsunuzdur. Sayfamda Filistin... Pardon. YouTube duyunca sıkıntı yaşatıyoruz. Onu da anlatacağım şimdi. Malumunuz ne zaman öyle meselelerden bahsedilse o sayfalar kendilerine arkadaşlar şu anda bu olaylardan dolayı etkileşim azaldı. İşte kaydet butonuna basın, Instagram'da öyle yaparlar. Beğeni arttırın, yorum yazın ya da YouTube'da farklı şeyler söylerler. Bunları çok duymuşsunuz. Açıkçası önceden, eskiden ben bunlara inanmazdım. Bunlara derdim ki işte prim kasmak için vesaire ya da böyle bir şeyi arttırmak için yapıyorlar diye zannederken ben açıkçası böyle şeylere inanmakta çok, çok güçlük çeken biriydim. Böyle zannederken bu olayları biz çekmeye başlayınca ve ardından yediğimiz darbelerden sonra açıkçası ben bunlara inandım ve kendimde tecrübe edinmiş bir kardeşiniz olarak sizlere bunu anlatmak istiyorum. Malumunuz bu olaylar çok olduğundan bu yana bizler de Alesman olarak bu olayların zulüm olduğunu insanlara duyurmaya çalıştık. İşte İngiltere'de video çekmeye çalıştık, kitapla bu işi anlatmaya çalıştık, şiiri seslendirdik, Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümdeyi seslendirdik. Daha sonrasında Kudüs meselesini ele aldık. Bunları söylemeye başlayınca bizlerde bir sık şey olmaya başladı. YouTube'un şöyle bir şeyi vardır. Bizim para kazanmamız açıktır. Ne para kazanmamız açık deyince arkadaşlar çok bir şey kazandığımızdan değil. Buradaki meseleyi anlamanız için bunu örnek veriyorum. Para kazanmaya açıktır. Ve para kazanmada şöyle bir şey vardır. Ya para kazanırsın ya da kazanmazsın. Bunu ya açarsın ya kapatırsın. Açtığın zaman 3 tane şık önüne çıkar. Bir telif yediğin zaman kırmızı dolar ya da ihtar yediğin zaman kırmızı dolar. Herhangi bir spam dolandırıcılık yaptığın zaman kırmızı dolar. İkincisi sarı dolar. Bu da sınırlı demektir. Şu anlama gelir. Çoğu reklam verene ya bu yaptığınız video uygun değildir diye bir şey gelir ve seni önerilenlere atmaz. Çünkü YouTube önerilenlere atacağı videoların hepsi reklam vermeye yöneliktir. Çünkü YouTube bunu ister ve böyle yapar. Üçüncüsü de yeşil dolardı ki bunda da bu videodan para kazanırsın, reklam bunlarda gösterilir anlamına gelir. Beni iyi dikkatlice dinleyin ve inşallah bu videonun sonunda bu mantığı anlayacaksınız. Bu mantığın böyle gerçekten etkileşimi nasıl azalttıklarını, insanlara medya üzerinden özgürlük diye bağıran insanların nasıl insanlara bir anlamda özgürlüklerini kısıtladıklarını gayet iyi anlayacaksınız ve bunu da Bizlerin neden güçlü olması gerektiğini anlayacaksınız. Sakın videodan ayrılmayın. Video biraz uzun olabilir çünkü bu mantığı anlamanız lazım. Çünkü bunu anlamazsanız şayet bizi hala özgürlüğümüzü kısıtlamaya devam edecekler şu sektörde. Malumunuz bu işlemler olduktan sonra biz de işte videolar attık ve bu zamana kadar ilk attığımız video, bu meseleyle alakalı ilk attığımız videoda önce biz Ermeni soykırım videosu, Muhammed Altay ve ekibinin yapmış olduğu bir videoyu size anlatmıştık. Ermeni soykırım iddialarına son noktayı koyuyoruz diye. Normalde Altay'ın ekibinin adı Tarihin Lekeleri konsepti olduğu için biz zaten ara ara oradan sarı dolar yiyorduk. Çünkü orada bazen katliamlardan bahsettiğimiz için, soykırımlardan bahsettiğimiz için sanırsam soykırım, katliam gibi ifadeler insanların hoşuna gitmeyeceği için insanlara, bizlere böyle bir sarı dolar koyuyordu. Sarı dolar neydi? Sınırlamaydı. Sarı dolarları yiyorduk ama bunları biz çok mesele yapmıyorduk bu zamana kadar. Normal diyorduk. Soykırım, katliam, belki ondan dolayı hani insanların görmemesi gereken bazı şeyleri gösteriyoruzdur. Belki gerçekten acı olayları anlattığımız için herkese uygun değildir vesaire vesaire. Biz onları göz ardı etmiyorduk. Son nokta Ermeni soykırım iddialarına son noktayı koyuyoruz da aslında hiçbir şekilde soykırımla alakalı bir video yok. Sadece o soykırım iddialarına cevap vermiş olsak da biz bunu da normal karşıladık. Dedik ki Ermeni soykırım falan belki ondan dolayıdır. Tamam dedik. Bunda da sıkıntı yok. Hadi onda da sarı dolar yiyelim. Mesele biz anlatalım da. Ondan sonra sarı dolar yemişiz, yeşil dolar yemişiz. Çok da önemli değil. Bu videoyu çektiğimiz ertesi günü o sıralarda Kudüs meselesi ortaya çıktı. O sıralarda Kudüs meselesi ortaya çıktı. Biz de direkt Altay Hocam ve ekibi hemen Kudüs meselesini ele aldılar. Ve bununla alakalı çok güzel bir video çektiler. Kudüs meselesini açıklık getirdiler. Neden böyle olaylar oldu vesaire vesaire diye. Hemen ardından buna da sarı dolar geldi. Dedik ki eyvallah, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Zaten bizim daha öncesinde tarihin lekeleriyle alakalı videolar çektiğimiz için, tarihin lekeleri çeken Muhammed Altay olduğu için ve o ekibi bazen sarı dolar, en çok sarı dolar yiyen ekip onlardı. Biz bunu normal karşıladık. Hemen bizim Mahmut Özdemir ve ekibi, yani Ruha Dokunmak ekibi bir şiir yapalım dediler ve Mescid-i Aksa'yı gördüm düşündeyi söyleyerek bizler de öyle destek olabilir diye düşündük. Hemen Mescid-i Aksa'yı gördüm düşündeyi şiiri seslendirdiler ve ardından bizim o şiirimiz de sarı dolar dedi. Bu bizi biraz şaşırttı çünkü bu zamana kadar biz çok şiir çektik. Yaklaşık kanalda bu videoyu çekene kadar 40 tane şiir çektik. 40 tane şiirinde hiçbirinde sarı dolar olmadı bu zamana kadar. Herhangi bir telif yediğimiz olmuştu, onları kaldırdık. Ama hiçbir zaman sarı dolar yemedik. Sarı dolar neydi? Tekrar hatırlatalım. Bir sınırlamaydı. Yani biz bunu önerilenleri koymayacağız. Çünkü çoğu reklam verene uygun değilmiş sözde. Mesele ne? Mescid-i Aksa'yı gördüğünü düşündü. Biz oradaki şiirleri seslendireceğiz diye. Bu bizim için de çok uhde oldu. Çünkü bu zamana kadar şiirlerimiz hiçbir zaman sarı dolar yemedi. Ama dedik ki tamam. Boş ver ya, devam edelim. Biz yine anlatacağız çünkü bizi engelleyemezsiniz. Biz öyle yeşil dolar, sarı dolar önemli değil yani. Onları bir de anlatacağız dedik. Anlatmaya da devam ettik. Sonrasında Mescid-i Aksa'yı gördüm düşünden sonra benim bizzat kendim çektiğim kitapla muhabbet başlığı altında çektiğim Her Müslümanın Ortak Davası Kudüs kitabını anlattım ve bunun üzerinden oradaki meselelere değindiğim, Siyonistlere değindiğim ve Çok yine söyledik. İnşallah bunda sıkıntı yaşamayız. Bunlara değindiğimiz konuları ele aldık. Onda da sarı dolar yedik. Bu arada biz kitapla muhabbet, kitapla alakalı çektiğimiz hiçbir videoda biz sarı dolar yine yemedik. Bu zamana kadar 4 dakikada 2 kitap, 4 dakikada 4 kitap ve kitapla muhabbetler başlığı altında çok kitap videosu çektik. Ve hiçbirinde sarı dolar yemedik. Hepsinde yeşil dolar yedik. Yeşil dolar yedik, yeşil dolar demek para kazanmaya açık. Yani reklam verilebilirdi. Bunda da sarı dolar yedik. Tamam dedik, yani kesin bir kasıt var. Yani belli ya, bizi bir sınırlamaya çalışıyorlar ve bizim gibi YouTube kanalı, küçük bir YouTube kanalıyız. Biz öyle çok kişilere seslenmiyoruz. Yakalayabilmelerinin sebebi nedir biliyor musunuz? Ona da parantez açalım ve yine ben bizim olayı anlatmaya devam edeceğim. Çünkü daha bitmedi. Daha bitmedi. Daha ne yaptılar onu da söyleyeceğim. Bu YouTube'da algoritma vardır. Ve algoritma gerçekten şu aşamada gerçekten çok gelişmiştir ve gelişmeye devam ediyor. Bildiğiniz üzere bazen fark etmişsinizdir. YouTube videoları izlerken alttan otomatik altyazı çıkar. Otomatik altyazıyı aslında YouTube yükleyicisi yapmaz. Onu YouTube'un kendisi altyazı olarak yapar. Altyazı olarak nasıl oluyor? Sesi çevirip hangi dildeyse ona göre uygun bir şekilde harfleri aktarıyor. Bu harfleri aktardığı zaman aslında ellerinde metinler oluyor. Her harfi, her kelimeyi bilen metinler oluyor. Zannediyorum ki bu hatta kelimelerden ve harflerden dolayı bazı videoları yasak getiriyorlar, bazı videolara şey getiriyorlar. Bunu yakalayan ise manuel insanlar değil. Yani manuel olarak insanlar bu meseleyi yakalamıyorlar. Burada bizzat YouTube'un kendi koyduğu algoritma, yani teknoloji, yani yazılım, bunları bizzat kendileri buluyor. Şimdi bizler de bu algoritma sistemini iyi anlamak gerekiyor. Algoritma yani sizin kullandığınız kelimeleri, harfleri, videoları hepsini yakalayabiliyor. Bundan yana sıkıntınız olmasın. Bu küçük büyük ayırmıyor kanallar. Onu söyleyeyim. Yani şunu demeyin. Ya kardeşim seni de mi yakalayacaklar demeyin. Çünkü öyle bir şey yok. Bu algoritma seni yakalıyor. Her türlü yakalayabiliyor yani. Küçükmüş büyükmüş çok önemli değil. Ben buna kanaat getirdim. Ne zaman bu meseleleri anlatmaya başladığımızda böyle sınırlamalar yedik. Ve diğer şu anda Instagram'da olsun, YouTube'da olsun bu tarz sınır etkileşimleri azaldığını bütün insanlar söylüyor. Tamam, bu meseleleri direkt oradakilerini söylemeyelim. İngiltere'de bir tane arkadaşımızla, Yusuf Sina Baştan kardeşimizle bir Zoom üzerinden bağlantı kurduk ve İngiltere'deki protestoları anlatmak üzere bize dedik ki bir şeyler anlatır mısın? Anlattı nitekim. Ona da sarı dolar. Çünkü neden? Başlıkta işte şey yazıyor. İngiltere'de Kudüs. İnşallah algoritma yakalamaz. Neyse, işin şakası bir yana, bunda da sarı dolar dedik. Dedik ki kesin bu art niyet var. Bunu anladık yani. Çünkü bu zamana kadar herhangi bir şey arda arda kaç tane videoda sarı dolar yedik. Bu arada biz şu süreçte öncesinde incelemeleri de istiyoruz. Diyoruz ki manuel öyle bir istek olabiliyor. YouTube'a diyorsun ki benim videomu incele. Manuel bir kişi tarafından inceleniyor. Fakat YouTube'da şöyle bir şey var. YouTube seni bir hafta içinde önerilenleri atmaya çalışıyor. Sen inceleme istediğinde 1,5 hafta ya da bir hafta sonra senin incelemen kabul ediliyor ya da edilmiyor. Bunda ne oluyor? Sen aslında bir hafta boyunca zaman geçtiği için seni YouTube artık önerilenleri atmıyor. Sen izlediğinde kalıyorsun yani.
Şimdi geçelim. Bu, yani şunu demek istiyorum. Bizim sonradan bu sarı dolarlar yeşil dolar oldu ama iş işten geçti. Onu demek istiyorum. Yani günü geçti, anlatma zamanımız geçti. Sonrasında biz dedik ki hemen arkadaş bilim alemi ekibimiz Seyfullah Akgün ve ekibi dediler ki biz 5 maddede demir kubbeyi anlatalım. Demir kubbe yani İsrail hava savunma sistemi neymiş bu, düşmanı bilelim yani, bunu yapıyorlar, neymiş bunlar. Arkadaşlar burada zaten patlama oldu bizim için. Bunu ne zaman attılar? Ne zaman 5 maddede demir kubbe videosunu çekip attılar onca araştırmalara rağmen. Sonrasında videoyu 10 dakika içinde YouTube kaldırdı. Ve ne diye biliyor musunuz? Spam, dolandırıcılık, aldatıcı uygulamalar başlığı altında. Hiç alakası yok. Ne kapak resminde biz yanıltıcı bir şey kullandık, ne açıklamada yanıltıcı bir şey kullandık. Sadece yaptığımız 5 maddede demir kubbe nedir? Bunu anlattık. O hava savunma sisteminin ne olduğunu anlattık. Efendime söyleyeyim oradaki olayların nasıl cereyan ettiğini anlattık. Anlatmaya kalmadı. Videomuz yayından kaldırıldı ve saçma sapan bir gerekçeden dolayı. Açıkçası bununla bilendim ve bunun üzerine ben dedim ki şöyle bir video çekeyim. Bu insanlara anlatayım. Bilin ki YouTube, Instagram ne zaman bu meseleleri ele alan videolar olursa bunlara sınırlama getiriyor. Her ne kadar ateşkes olsa da yine zulüm devam edecek. Çünkü biz bunun İsrail'in tarihinden biliyoruz. Her zaman devam edecek. İnşallah bu son söylediklerimden dolayı da yine bir ihtar yemeyiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Selamünaleyküm.